Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on yedi Temmuz Cuma, Sarotoga Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yedi koşulu birbirinden çekişmeli güzel yarışların olduğu bir e, Amerika yarışı var. E, arkadaşlar e, öncelikle bir şey daha söylemek istiyorum. E, daha önce biliyorsunuz yerli yarışlar yaptığım zaman yurt dışı yarışları veremiyordum. Çünkü malum e, geç saatlere kadar kalıyordum. Ama arkadaşlar rica etti. En azından dedi şu yerli yarışlar e, bir rayına oturasaya kadar en azından e, yurt dışı Amerika yarışlarından faydalanalım dedi. Ben de kırmadım. E, elimden geldiğince yine yardımcı olmaya başladım. Ama e, inanın şimdi yerli yarışlar artık rayına oturmaya başladı. Bayağı, çünkü artık e, hemen hemen artık denk gelmeye başladı yani. En azından onu söyleyeyim. Yani kimlerin geleceği, kimlerin gelmeyeceği en azından çoğu safkanlar da yarış görmeye başlayınca programlar en azından güzelleşmeye başladı yerli yarışlarımız için. Ben de bu yurt dışı yarışlarını bugün veriyorum ama yarından itibaren yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Çünkü inanın ben yetiştiremiyorum programları. İki, iki akşamdan, iki akşamdan beri yani inanın gece saat iki olmuş hala ben uğraşıyorum e, ayarları düzeltebilmek için. Çünkü hiç vakit kalmıyor. Çünkü buraya geliyorum e, iki buçuk üç saat sadece bu yurt dışı yarışlarına hazırlıklarını yapıyorum. E, ondan sonra e, yerli yarışlara hazırlık yapıyorum. İnanın vakit kalmıyor. E, sabahları inanın robot gibi kalkıyorum. Hatta kalkmak istemiyorum. İnanın ister, e, sizler de anlayışınıza e, sığınıyorum. E, en azından e, bunu bu şekilde yapalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi yerli yarışların olmadığı zamanlar ben yine yurt dışı yarışları yaparım. Ama şu anda inşallah öyle bir durum olmaz. Çünkü yerli yarışlarımız devam etsin arkadaşlar. Ben de fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçmek istiyorum. Bugün yedi koşulu program var demiştim. Saat yirmi bir yirmiden itibaren birinci koşuda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor arkadaşlar. Ben hemen oranları aktaracağım. Şartlı üç, şartlı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında. Burada baktığımız zaman beş nolu safkan yarıştan çıkmış. dört nolu safkan dört bölü beş sıfır nokta sekiz gibi orana sahip. üç nolu safkan üç buçuk lira, altı nolu safkan yedi lira, bir nolu safkan on lira, yedi nolu safkan da on dört lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, yurt dışı yarışlarını e, çünkü çoğu yerler Türkiye yasaklı olduğu için vermiyor. E, ama bu At The Races diye bir site var. Oradan rahatlıkla oranlara bakabilirsiniz. En azından öyle bir imkan var. Hatta e, sayfayı Türkçeleştirip daha detaylı da inceleme şansına sahip olursunuz. Orada galopları da var, son yarışları da var. Hepsi gözüküyor arkadaşlar. En azından oradan faydalanabilirsiniz. At The yani T H Races arkadaşlar. Bunu unutmayalım. E, oradan da programın hem oranlara bakarsınız hem de en azından e, son performansları da hepsini gösteriyor arkadaşlar.
Ben burada birinci koşuda e, öncelikli olarak bir dört nolu Drag Size'ı öneriyorum. Bir Uncle Mo temsilcisi, iyi bir kanatına sahip. Arkadaşlar burada zaten kötü <laughs> kanatları yok. Çünkü iyi hipodromlarda gerçekten hep iyi atlar oluyor. Hani böyle mahalli, Amerika'nın mahalli yerlerinde olduğu zaman tamam orada eyvallah, orada e, biraz vasat safkanlar oluyor da ama buralarda iyi yani aygıların hepsi iyi. Hani şimdi bu kötü şu kötü diyemiyorum. Ben neyse dört nolu safkanın favori vereyim. Tek rakip de arkadaşlar üç nolu First Rate diyorum. Bir Hanor Kat temsilcisi Irad Ortiz Junior'la. Bence dört nolu safkanın en ciddi rakibi olur. dört ve üç benim birinci koşu için önerdiğim safkanlar. Günün altılı ganyan ayağına geldiğimiz zaman da bir satış koşusu şartlı dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında sekiz safkan var. iki nokta iki nolu safkan iki nokta iki, bir nolu safkan iki buçuk lira, dört nolu safkan üç buçuk lira, yedi nolu safkan sekiz lira, beş nolu safkan on lira, üç nolu safkan on sekiz lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar ben burada öncelikli olarak bir yedi nolu Miss Malevolence, bir Violence temsilcisi Irad Ortiz Junior'la en azından son yarışı kazanmış formda bir isim. Ben ilk şansı bir yedi nolu safkana veriyorum. Daha sonra iki nolu Leoville with e, Asmile Mile, herhalde öyle bir şey okunuyor. E, bu safkan da Junior Alvarado start alıp bugün zaten en şanslı ismi gözüküyor. Yurt dışında da favori, Türkiye'de de favori olan isim. Daha sonra son olarak da bir nolu Customer Experience, e, Cairo Prince temsilcisi Joel Rosario ile start alacak olan safkanda e, son yarışı kazanmış formda bir isim. Ben ilk ayak için yedi iki bir olarak sizlere öneriyorum. Arkadaşlar tuttuğunuz safkan varsa ilave edin. Yani şimdi kalkıp da beş at yazıp da şu atı vermedin hesabını e, gelebiliyoruz. Çünkü ben zaten kırpa kırpa yapıyorum. Çünkü biraz daha yapsam inanın rahat yazarım yani, sıkıntı yok da e, çok oluyor. Ben de o yüzden e, bazı yerlerde tercihi size bırakıyorum. Zaten sizler de ona göre bir anlayış gösterirseniz sevinirim. Çok teşekkür ederim, tekrardan <laughs> söyleyeyim bunu. Geldik günün ikinci ayağına. Yani ilk ayak için yedi iki bir diyorum. Benim tuttuğum safkanlar bunlar. Ama siz de tuttuğunuzu söyler yazarsınız. İkinci ayakta Maiden üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında geldiğimiz zaman burada bir, üç, altı, sekiz ve dokuz, on safkanlar çıkmış yarıştan. Hemen oranlara girelim. beş nolu safkan bir nokta yedi, on nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan dört lira, iki nolu safkan dokuz lira, dört nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip. Ben burada öncelikli olarak on nolu Sandro The Great, bir Empire Maker temsilcisi Joel Rosario ile start alacak olan safkan. Her zaman usta bir antrenör Christopher Clement gibi iyi bir antrenörün elinde olan safkan. Bu safkan iki yarış koşmuş, iki beşincilik elde etti ama seksen handikap gibi iyi bir handikap kapınca ben şanslı isimli olarak bu on nolu safkana yöneldim. Daha sonra yedi nolu Sukut Lebus, The Factor gibi yine iyi bir orijine sahip. Bu safkan genelde çamur pisti sever, bir de çim pisti sever ama bilmiyorum bu pistte artık çamur var mı yok mu artık sahada göreceğiz. Javier Castellano gibi usta jockey'i de bulmuşken e, yazacağız arkadaşlar. Zaten şu anda e, Türkiye'de favori konumunda ama yurt dışında e, pek favori konumunda değil. Üçüncü at e, sıralamasında ama tabii iyi bir isim. Jockey de iyi isim. En azından formda bir isim. Daha sonra beş nolu Too Early, bir Distorted Humor temsilcisi Jose Lozcano start alacak olan safkanda e, güzel performans, güzel hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. Ve son olarak da iki nolu Voliera, bir Summer Front temsilcisi Manuel Franco ile start alacak olan safkanda en azından son iki yarışındaki güzel çıkışıyla şanslı isimler arasında. on, yedi, beş ve iki nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Günün üçüncü ayağı şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldiğimiz anda üç nolu safkan bir buçuk lira ganyan, sekiz nolu safkan iki lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan yedi lira, iki nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Ben burada öncelikli olarak sekiz nolu Big Ticket ve Union Rocks gibi çok iyi bir aygırın tayı olan bu safkan Irad Ortiz Junior'la start alıp e, son üç yarıştaki güzel performansıyla bence buranın en şanslı ismi olur. Şu anda e, Türkiye'de de bayağı bir favori konumunda olan bir isim. Tabi rakipleri var mı? Var tabii ki. yedi nolu Vintage Hollywood. Bir Country Day temsilcisi Manuel Franco start alacak olan safkanda sürekli tabela içerisinde istikrarlı bir safkan ama bir türlü şu birinciliğe ulaşamıyor. Bugün bakarsınız birinciliğe e, ulaşabilir e, iyi formuyla. Daha sonra son olarak da üç nolu Mission Vrapitup, bir Mission Impossible temsilcisi olan bu safkanda Javier Castellano'da kendine şans alacak olan bir diğer isim olur. sekiz yedi üç benim bu koşu için önerdiğim safkanda. Günün dördüncü ayağı De La Rose Stakes koşusu. Dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim yarışında beş ve dokuz on safkanlar yarıştan çıkmış. Burada iki ve dört on safkanlar da ekür arkadaşlar. üç nolu safkan iki nokta iki, bir nolu safkan üç buçuk lira, altı nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan dört lira, dört nolu safkan yedi buçuk lira ve sekiz nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Benim burada sıralamam şu şekilde: bir nolu Catch a Beat, bir Real Solution temsilcisi Tyler Gaffalione ile oldukça formda olan bu safkan zaten beş yarış koşmuş, üçünü kazanmış bir isim. Bence buranın da en şanslı ismi olur. Bir Chad Brown e, antrenörüsünde olan bir safkan. Bugün bayağı Chad Brown'lar var. E, ben ilk safkan olarak bu bir nolu safkanı öneriyorum. Daha sonra iki avantajına sahip yine bir Chad Brown'dan e, iki nolu Nur Sahara, bir Lope de Vega gibi yine İrlanda orijinli bir safkan Irad Ortiz Junior'la start alacak olan safkanda e, grubun en yüksek handikap puanına sahip, bir de iyi bir eküreye sahip bu safkan. Bence yine şanslı isimler arasında. Daha sonra üç nolu Passing Out, bir Ort temsilcisi olan bu safkanda Jose Ortiz'de yine şanslı isimler arasında ve son olarak da altı nolu Viadera, bir İngiliz menşeli olan bu safkan zaten İngiltere'den getirmişler bu safkanı. Bir yarış koşmuş. E, Joel Rosario'da start alacak olan bu safkanda yine bir Chad Brown'dan. Bugün Chad Brown bu yarışı ne yapacak edecek alacak herhalde. Çünkü bir tane çıkan atları var. O yüzden bu ayağa bir, iki, üç ve altı nolu safkanları yazıp rahat bir yarış seyredelim arkadaşlar.
Günün beşinci ayağına geldiğim zaman da bir satış koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik çim yarışında altı safkan var. üç nol safkan bir nokta yedi, iki nol safkan üç buçuk lira, altı nol safkan dört buçuk lira, dört nol safkan on bir lira, bir nol safkan on bir lira, beş nol safkan da on dört lira gibi orana sahip. Arkadaşlar ben burada öncelikli olarak iki nolu Olendal, bir Fransız orijinli olan bir safkan Le Havre gibi gerçekten çok iyi bir çim orijinine sahip. Irad Ortiz Junior'la yine iyi bir jokere start alacak olan bu safkan bu yıl koşmuş olduğu kırk sekiz gün önceki yarışını güzel bir ikincilikle kapattı. Bugün bence en şanslı isim olur. Ben bu safkana tek rakip vereceğim. O da üç nolu Lady Lawyer olacak. Bir Blama temsilcisi. O Rosario start alacak olan bu safkan da gerçekten çok formda. Bu safkan da kırk üç gün önce görmüş olduğu yarışta güzel bir ikincilikle bence e, bu iki safkan bu gruptan biraz daha farklı gözüküyor. Zaten Türkiye'nin şu anda favori konumunda bayağı üç nolu safkan e, ayrılmış gidiyor. Yurt dışında da bayağı bir favori. Ben ama iki üç burayı ayrım yapmadan kuponlara yazalım arkadaşlar. Günün son ayağısı ayağına <laughs> geldiğimiz zaman ayağısı nereden çıktı? Shine Agent Stakes koşusu dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında on safkan var ama biri çıkmış, bir nolu safkan yarıştan çıkmış. beş nolu safkan bir nokta iki, dokuz nolu safkan dört lira, iki nolu safkan beş lira, altı nolu safkan on lira, on nolu safkan on lira ve üç nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burada en azından e, ben iyi bir form yakaladığını gördüm. E, bir Chad Brown antrenisi olan bu safkan Javier Castellano start alacak olan bu beş nolu Indian Pride e, Grup iki koşusunda üçüncülüğü bulunan yirmi Haziran'da da Belmont Park Hipodromu'nda bin üç yüz metre kum pistte e, son koştuğu yarışı üç boyla kazanınca bence burayı da bu güzel formuyla yine kazanmasını bekliyorum. Zaten bu safkan yarış hayatı boyunca üç kez koşmuş, ikisini kazanmış. Son yarışı da biraz parlak yarış olunca ben bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. O yüzden beş nolu safkan benim sizlere önereceğim banko isim arkadaşlar. Yani bugün benim tekim sondaki beş nolu safkan olacak. Indian Pride. Arkadaşlar bugünkü yarış yorumlarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın.